Biraz daha oyalanırsak geç kalacağız.
Tamam, çıkalım.
Akşam kaçta dönersin?
Bilmiyorum, ararım ben seni.
Geç kalma olur mu?
Tamam.
Almamış mı arabasını daha?
Yok, almamış.
Ah be su damlası. Daha ne kadar böyle kocanı işe yolculayıp arkasından öyle bakacaksın. Sence artık bir şeyler yapmak gerekmiyor mu?
Ne gibi?
Bebek gibi su damlası bebek. Bebek evliliği taçlandırır. Evleri yuva, karı kocayı aile yapar. Sonra o yuvaya top değse zarar gelmez evelallah.
Cebriye Hanım, benim odada biraz işim vardı da toparlayıp geleyim.
Yok anam yok, bunların aklında fikrinde çocuk yok. Ay olsa ne de güzel olur bunların bebeği.